Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den oruçla ilgili nezir bölümündeyiz. beş bin yedi yüz otuz ikinci hadis. Hakim İbni Ebu Hürre el-Eslemi'nin anlattığına göre İbn Ömer radıyallahu anh'ın önceden belirttiği bir günde oruç tutmaya nezreden bir kimseyi nezrettiği o günü kurban veya Ramazan bayramlarına rastladığı takdirde nezrini yerine getirip getirmeyeceği hususunda şöyle dediğini işitmiştir. Resulullah Aleyhisselam da sizin için güzel örnek vardır. O ne kurban ne de Ramazan bayramlarında oruç tutmamıştır. Üstelik o günlerde oruç tutmayı uygun da görmemiştir. Soru sahibi sorusunu tekrar edince İbn Ömer Resulullah Aleyhisselam'ın nezre uymayı emretmiştir. İki bayram gününde oruç tutmayı da nehyetmiştir demiştir. Soru sahibinin sorusunu yine tekrar edince eski cevabına ilavede bulunmamıştır. Bayram günlerinde oruç tutulmaz. Bunu da arkadaşlar aklımıza tutalım. beş bin yedi yüz otuz üçüncü hadis İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam hutbe verirken güneşte ayakta duran bir adam gördü. Bunu niye, bunun, bunun niye orada durduğunu sordu. Bu Ebu İsrail'dir. Güneşte durarak oruç tutmaya, yiyip içmemeye, gölgede oturmamaya ve konuşmamaya nezretmiştir dediler. Aleyhisselam ona söyleyin gölgelensin ve konuşsun ancak orucunu tamamlasın. Yani böyle ibadeti yoğunlaştıracağım, nefsimi acı çektireceğim diye işte konuşmayacağım, güneşin altında oruç tutacağım, sahur yapmadan oruç tutacağım, böyle bir şey yok. Haddi aşmayın arkadaşlar. Allah Resulü Aleyhisselam nasıl ibadet etti o kadar. Zor, bu, aşmayın. Aşmayın haddi. beş bin yedi yüz otuz dördüncü hadis İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Babam Ömer radıyallahu anh bir gün dedi ki: Ey Allah'ın Resulü, ben cahiliye devrinde bir gün itikaf yapmayı nezretmiştim. Bir rivayette Mescid-i Haram'da bir gece denmiştir. Bunu ifa etmem gerekir mi? Resulullah Aleyhisselam nezrini yerine getir buyurdu. Bu da ilginç. Kafirken adak adamış. Allah Resulü Aleyhisselam da adağını, adak, helal bir adak ya. Mescid-i Haram'da bir gece kalacağım. Adağını yerine getir demiş. Bu da gerçekten çok ilginç bir hadis. Yani arkada şey demek ki meşruysa yapmak gerekir. Doğrusu Allah bilir. Velhamdülillah.